Analığa razı oldum bizimle tafet. Aman aman inşallah da çıkmaz rezalet. Analığa razı oldu bizimle tafet. Aman aman inşallah da çıkmaz rezalet. İki ahbap mahpuslarda çekerken çile, bizimkiler kız istemeye gittiler bile. Yüreğini kaptırmışken bekçi başına, sevdiğine kız istemek geldi başına.
Anası bizim konakta büyüdü. Peyker de kızım sayılır. Mahmure meseleyi açtığında doğrusu biraz tereddüt etti. Ama sizi görünce...
Ben de sizi görünce Nazır Efendi. Böyle yakışıklı aslanlar gibi bir erkekle karşılaşacağım nereden aklıma gelirdi?
Hay siz çok yaşayın emi.
Zarif erkeklere bayılırım.
Allah övmüş de yaratmış.
Vallahi nazarımız değecek.
Ay! Aa, vallahi nazara geldi kız.
Kimin nazarına acaba?
Ben bu mereti ağzıma hiç sürmemiştim Galatalı ağam.
Eh, içmene bak, ilaç gibi gelir aşık olana.
Öyleyse benim derdimin ilacı şekerpare. Ah ah! Ne yaptım da söz verdim komiserime. Yahu erkek adam sözünden dönerse biraz şey olur değil mi?
Söz verdiğin adama bağlı. Söz verdiğin bu ziver gibi kancığın biri ise... Eh.
Bak Galatalı, komiserime laf söylersen bozuşuruz.
Aa!
Maşallah erkekten çok iyi anlıyorsunuz Letafet Hanım.
Harbi konuşmak gerekirse, İmanım Bey baba gibi eski kulağı kesiklerden çok iyi anlar.
Bey babacığım, kulağınız ne zaman kesildi?
Yani kardeşim doğrusunu konuşmak gerekirse diyor. Ee, eski kulağı kesik, e, affedersiniz, kaşarlanmış zampara demek. İmanım da bir samimiyet ifadesi. E, canım gibi mesela.
Afet Galata idadisinden yetişmedir efendim.
<laughs> Hay siz çok yaşayın emi.
Nazır efendimizden anlamayan kadına kadın mı derim ben?
İltifatınıza layık olmaya çalışacağım Letafet Hanım.
Aa, Çapkın!
Oo! Ah, ah, oh, affedersiniz, çok özür dilerim, üstünüzü başınızı berbat ettim. Neyse, öksürüğü kesildi.
Ay, keçeyi suya saldık galiba.
Efendim?
Ah, kardeşim ayıp mı ettik acaba diyor efendim.
Aa, e, Galata İdadisi değil mi?
Cibilliyetsiz! Rezil!
Ya misafirler gidince döv.
Utanmaz herif! Sus, sus bakayım! Musibet!
Ah, beyefendiciğim! Ay! Ayağım takıldı da düştüm beyefendiciğim.
Bu işte bir dümen var, aman mandepsiye basma bey baba.
Ha?
Kardeşim oyuna gelmeyin demek istiyor efendim.
Aa, bu kadar da fazla artık.
Ah ah! Belki de vermezler hak Galatalı ağam. Eğer verirlerse ya gebereyim daha iyi.
İşin içinde bir bokluk var, var ama daha çakamadım. Yoksa bu pezo, bil evlatlığını, günahını bile vermez adama.
Ya öyle deme, beni çok takdir ediyor.
Bana bak bekçibaşı, bu ziver alçağı Allah bir dese inanmayacaksın.
Ya bak Galatalı, bana söv! Bana söv ama komiserime...
Başlatacaksın komiserinden şimdi be!
Ya Allah aşkına böyle konuşma ya, vallahi billahi seni tutuklayacağım ya! Oho!
Çok hoşsunuz Nazır efendi.
Bize de bekleriz efendim.
İnşallah. En yakın zamanda ziyaretinize geleceğiz yavrum.
Biz hallederiz efendi baba, siz yorulmayın.
Ne demek siz yorulmayın? Letafet hanımefendiyle yeniden görüşme imkanı bulmak bizim için en büyük zevk olacaktır.
Aa, <laughs> İltifat ediyorsun.
Adresi verelim size. Bizim fakirhane... Aa! Siz mi çimdiklediniz beni?
Size karşı mı? Çimdik harekatı mı yaptım? Allah Allah, böyle mi?
Affedersiniz. Ziver! Ziver!
Hafif tertip okşamak yeter teyzeciğim. Yazıktır, fazla varizine kayma.
Eh, işte, tahmin ettiğiniz gibi bu lafta anlaşılmayacak bir şey yok.
Eğil bakayım, eğil! Ha? Rezil rüsva ettin bizi ha! Hı?
Ah ah!
E ah daha çekersen, Kerem gibi yanacaksın bekçibaşı, haberin olsun.
Ya ben zaten yanmışım Galatalı ağam. Ah şekerpare, ah!
Gel vazgeç şu namussuz zivere verdiğin sözden. Ha?
Komiserime namussuz deme.
Şu senin namus timsali komiserin var ya, dünyanın en sefil herifidir.
Ya Galatalı deme!
Kayınpederine güvenip Galata'yı soydu soğana çevirdi.
Ya deme, tutuklayacağım seni!
Haraç yemek onda, rüşvet yemek onda, her bir şey onda.
Ha, tamam, günah benden gitti. Vur bakayım elini. Hah, tutukladım.
<laughs> E şimdi ne olacak şimdi? <laughs>
Karakola gideceğiz.
E ya gelmezsem? Zorla mı götüreceksin, zorla mı?
Yok! Ne haddime! Sen benim kardeşimsin.
Zaten yüreğim parça parça. Bir de sen üzme, hadi gel gidelim.
Ulan bekçibaşı, bu işi de kendine benzettin be. Hatırla gönülle adam tutuklanır mı ya?
Komiserime söktün. Ben seni tutuklamazsam yaşayamam. Kardeşinin ölmesini ister misin? Hadi gel kurban olayım ben sana. Hadi gel gidelim.
Ağlama lan, ağlama! Beni de ağlatacaksın şimdi, hadi. Dur bari, bir şey atalım şu kelepçenin üstüne.
Atak.
Hayrola ağam?
Bir mesele yok. Cumali kardeşimle karakola kadar gidiyoruz da.
Pekala.
Hadi yürü bakalım başımın belası, yürü!
Ee,